Efendim ikinci kez merhaba. Şimdi bu önümüzdeki belediye başkanlığı seçimleriyle ilgili olarak şöyle bir kısa bir konuşma yapıp düşüncelerimi sizlere aktarmak istiyorum. Ama bu konuşma bulvara verilecek olan Şeyh Said İsyanı ismiyle doğrudan ilgili ve ilintilidir. O nedenle yapıyorum bu konuşmayı. Önümüzde otuz bir Mart yerel seçim var. Çok açık, çok net biçimde bir şey görünüyor. O da şudur. İstanbul ve Ankara'yı eğer A K P kazanmak istiyorsa, eğer C H P kazanmak istiyorsa DEM Partisi ile işbirliği yapmak zorundalar. Meclis Başkanı biliyorsunuz, A K P'li Meclis Başkanı efendim parti mensuplarıyla zaten açık bir görüşme yaptı. Bu medyaya yansıdı. Son derece bu bir gerçekçi duruştur. Bu bir aritmetik sonuçtur. Ha. Şimdi denecek ki efendim DEM Partisi'nin kurmayları böyle bir karar alsa da almasa da, yani burada isterse bir aday çıkarsın, buna karşın yine de İstanbul'da bulunan, bu partiye oy vermiş olan ve vermek niyetinde olan Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle her neyse ama büyük bölümüyle Kürt etnik kimliklerden söz ediliyor efendim. Muhtemeldir ki bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verecekler. Öte yandan ikinci husus, İyi Parti'ye oy vermiş olanlar. İyi Parti'ye oy vermiş olanlar da İyi Parti aday çıkartsa bile ki çıkartacağı olan aday zayıf bir aday. Efendim aritmetik olarak zaten alacağı oy ortada. Yani sonuçta C H P'ye burasını kaybettirmek üzere aday çıkartmış olacak İyi Parti ve tarih onu böyle yazacak. Ha diyeceksiniz ki kardeşim bu bir siyasi parti değil mi? Aday göstermek, çıkarmak kadar en doğal hakka sahip değil mi? Gayet tabii ki en doğal hakka sahip. Ama bir yandan kalkıp şunu söyleyeceksiniz. Efendim bu seçimler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin son şansıdır. Bu seçimler köprüden önceki son çıkıştır. Artık bundan bu seçimlerden sonra eğer A K P çoğunluğu elde eder, uzun sözün kısası Cumhur İttifakı buradaki çoğunluğu elde eder. Yani belediyelerin çokluğundan söz ediyorum. Elde eder. Hele bir de Hüdapar mensuplarının belediye başkanı olacağı şekliyle burada seçim kazandırılırsa artık bu cumhuriyet laik bir cumhuriyet olmaktan çıkacak. Burası çağdaş, uygar bir devlet olmaktan çıkacak. Peki nasıl bir devlet olacak? İşte burası siyasal İslamcı, şeriat talebinin yüksek sesle dile getirildiği bir şeriat devleti kurmak o kadar kolay bir şey değil Türkiye'de, o ayrı, onu hemen belirteyim. Ama bütün bu huzursuzluklar devam edecek. Şimdi bunu söylüyorsanız, hani eskilerin deyimiyle bu ne periz, bu ne lahana turşusu.
Ee, şimdi gelelim işin asıl öbür tarafına. Şimdi İstanbul ve Ankara çok önemli. Onun yanı sıra İzmir çok önemli. Onun yanı sıra Adana çok önemli. Mersin çok önemli. İşte Hatay, Bursa, Balıkesir. Geçen seçim unutmayınız, Balıkesir niye kaybedildi? Balıkesir İyi Parti yüzünden, orada yapılan stratejik taktikler yüzünden kaybedildi. Bunu İyi Partililerin kendileri de söylüyor. Kardeşim bunu herkes söylüyor. Bu ayrı bir şey. Şimdi gelelim asıl işin bu tarafına. Yani Şeyh Said'in adının bulvara konulmasıyla bu otuz bir Mart'taki yerel seçimin ne ilgisi var? Birinci videoda söyledim. Onu izlemeyenler varsa şimdi bir kez daha altını çizerek söylüyorum. Bir daha söylüyorum. A K P'nin Güneydoğu Anadolu'da belediyeleri kazanabilmesi için bir veya birçok bilemem kazanabilmesi için arkadaşlar oradaki Kürt etnik kimlikli Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının oylarına şiddetle ihtiyacı var, bu bir. İki, İslamcıların oylarına ihtiyaç var. Yani kime şirin görünüyor? Ya Hüdapar'ı yanına almadı mı? M H P'de Hüdapar'la birlikte fotoğraf vermiyor mu Allah'ınız aşkına? Kim bunlar? Hizbullahçı değil mi? Hizbullah hareketi değil mi bunlar? Yani Şeyh Said hareketi değil mi bunlar? Onun devamcısı değil mi? E peki o zaman ne yapmaya çalışıyorlar? Çok açık, çok net. İşte böylece oraya atanmış olan kayyım belediye başkanı, yani devletin valisi, çok gerçekten çok ağrıma gidiyor. Çok ağrıma gidiyor. Efendim işte bulvara Şeyh Said adını veriyorlar. Devlete isyan etmiş, Cumhuriyete isyan etmiş. İşte bu haliyle yorumladığınızda haindir. Bu haliyle yorumladığınızda, söylediğinizde haindir. Tekrar söylüyorum. Eğer Şeyh Said hain değilse Abdullah Öcalan da hain değildir. Eğer Şeyh Said hareketi hain hareket değilse P K K da hain hareket değildir. Ne farkı var? O zaman Hizbullah da hain hareket değildir. Onlar da dünya kadar cinayet işledi. Şimdi nereye varılacak? Arkadaşlar nereye varılacak? O halde şimdi bu belediye başkanlığı seçimleri ne hale geldi? İdeolojik çatışma haline geldi. İdeolojik çatışma. Yani ideolojik körlüklü oylar kullanılırsa ondan sonraki süreçte ortaya çıkacak olan yapı ve yapılanmadan hiç kimse, sevgili arkadaşlar, hiç kimse şikayet etmesin. Peki İstanbul ve Ankara'nın durumu ne görünüyor? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bakın, Mansur Yavaş'tan Ankara Belediye Başkanlığı'nı almak çok zor. Bak çok zor. Öyle görüyorum ki ben Mansur Yavaş evet Ankara'yı kazanır. Mansur Yavaş Ankara'yı kazanır. Her ne kadar Meral Akşener o bir grup toplantısında çok ayıp ettiyse de, çok ayıp ettiyse de, hani kalkıp şiir okudu da o şiirde işte hani vurgu yaptı ya, korkak durdu, salon alkışlıyor, Yavaş daha çok alkışlattı falan. Sonra da kalktı dediler ki Mansur Yavaş'ı kastetmedik. O zaman o şiir niye öyle, niye öyle okundu, vurgu niye öyle yapıldı? Tesadüfen mi o şiir öyle seçilmiş durumda? Şimdi televizyondan izliyoruz. İyi Parti'den istifa edenler çıkıp konuşuyorlar. Ne anlatıyorlar bize?
Meral Akşener'in oğlunun partiyi yönettiğini anlatıyorlar arkadaş. Her iki tarafta da odası var diyorlar. Devamlı olarak şimdi biliyorsunuz mühendis oğlu. Tamam, çok yetenekli bir çocuk olmuş olabilir. Hiç tanımıyorum, nedir ne değildir hiç onu bilmiyorum arkadaşlar. Ama hani A K P'ye nepotizm nedeniyle suçlama yapılıyor idi. Yani akraba kayırmacılığı. Erdoğan'a diyorsunuz işte oğlu, kızı, damatlarını işin içinde tutuyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Arkadaş siz de işte, siz de aynı şeyi yapıyorsunuz. Meral Hanım, senin de oğlun orada. O zaman niye kalkıp bu tarafa laf söyleniyor? Ha, şimdi şöyle özetleyeyim ben meseleyi. Evet, İYİ Parti hiç kuşkusuz ki belediye başkanlıkları kazanmak istiyor. Tabii hiç kuşkusuz ki A K P efendim kazanamasını istiyor. Ama bir taraftan da Cumhuriyet Halk Partisi de kaybetsin istiyor. Hep söyledik. İYİ Parti'ye oy veren kitleyle Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren kitlenin efendim tabanı ortak. Onlar aynı kitle onlar. Onlar şehirli, laik, işte eğitim düzeyi öteki gruplara göre daha yüksek. Bu laik cumhuriyette bir problemleri yok. Yaşam tarzları seküler. Ama nereye? Bak Trakya'dan ta aşağıya Akdeniz kıyısında banda sıkışmış olanlar. Öyle o bantın içindeler. Onun için bu Şeyh Said Bulvarı'nın ismi verilme konusunun ortaya atılması bir tesadüf değildir. Durup dururken ortaya atılmamıştır. Ama şunu da görüyorum ki A K P büyük bir telaş içinde, korku içinde. Eğer bundan medet umar hale geldilerse gerçekten, gerçekten belediye başkanlıklarını, büyük şehirlerden söz ediyorum, kazanamayacaklarını anlamış durumdalar. Kazanamayacaklarını anlamış durumdalar. Bir kez daha altını net çizerek söylüyorum. Gerçekçi bakış açısıyla C H P DEM'le açık, kamunun önünde, öyle kapalı kapılar ardında falan değil arkadaş. Oturup konuşmadığı sürece bu iş, bu iş çok zor sonuçlanır. A K P hiç kuşkunuz olmasın ki yarın bu terörist dediği, dünya kadar laf söylediği DEM Partisi'nin kurmaylarıyla görüşecektir. Görüşecektir. Bu konuda Bu konuda yanıldığımı hiç düşünmüyorum. Çünkü bugüne kadar hiç yanıltmadılar bizi. Bugüne kadar hiç yanıltmadılar ve C H P hiç şuna bakmasın. İşte DEM bu parti, işte P K K'nın temsilcisidir, bu parti işte Kürt bilmem nesidir. Hiç bu laflara bakmayın. Hiç bu laflara bakmayın. Burada realist davranacaksınız, gerçekçi davranacaksınız. İşte bir tarafa Kürtçü hareket, Kürtçülük diyorsunuz ama devletin valisi, kayyum belediye başkanı, bakın Cumhuriyete, devlete isyan etmiş olan kişinin adını bulvara vererek onu aklıyor. Bunun öteki anlamı nedir biliyor musunuz? Atatürk'ten ve bu cumhuriyetten intikam almaktır. Bu yerel seçimler meselesinin tabii adaylar konusunu çok konuşacağız. Şu anda Adana'da A K P cenahında aday adayı belirleme hususunda çok ciddi biçimde bir çekişme, daha doğrusu parti içi kavga var. Oradaki bilgileri tam alayım, onu sizlere aktaracağım. Zaten televizyonda da aktaracağım. Ama İstanbul'da eğer benim dediğim gibi C H P devam ederse sevgili arkadaşlar, Ekrem İmamoğlu'nun kazanma şansı yüzde elli birdir. Stratejide yüzde elli bir çok önemli bir aritmetik sonuçtur çünkü. Hoşça kalın hepiniz.